Ispanağın bilmeniz gereken özellikleri: diğer birçok sebze gibi ıspanakta da faydalı vitaminler, mineraller ve fitokimyasallar vardır. Bu bileşiklerden biri, birçok yeşil yapraklı sebzede bulunan bir pigment olan luteindir. Bağışıklık sistemini düzenleyen ve iltihap önleyici özelliği olan bir antioksidandır. Detaylı bir şekilde ıspanağın diğer özelliklerini sizler için sıraladık. Çoğunlukla su içeren bir sebzedir. Çok az karbonhidrat değeri olmakla beraber protein bakımından yüksektir. Vitamin ve mineral yönünden oldukça zengindir ve aynı zamanda çok iyi bir omega üç yağ asitleri kaynağıdır. Mineraller, kalsiyum, demir, potasyum, magnezyum ve fosfor. A, C, E, K vitaminleri ve grup B vitaminleri, folik asit dahil. Ispanağı neden çiğ olarak tüketmeliyiz? İsveç'teki Linköping Üniversitesi'ndeki araştırmacılar, luteinin arterleri sağlıklı durumda tutmaya yardımcı olduğu için özellikle kardiyovasküler sistem için yararlı olduğunu kanıtladılar. Lutein ısıda parçalanır, bu nedenle pişirildiğinde faydalı bileşenlerinin çoğu kaybolur. Bu nedenle, kardiyovasküler sisteminizi iyileştirmek için bu özel besin değerini korumak istiyorsanız, onları çiğ tüketmelisiniz. Araştırmacılar bir araştırma daha yaparak mevcut luteinin ne kadar azaldığını görmek için farklı pişirme yöntemlerini denemek istediler: suda pişmiş, buharda pişmiş veya farklı sıcaklıklarda sotelenmiş. En yüksek lutein miktarları, çiğ ıspanakla yapılan smoothielerde, özellikle de süt, normal süt yerine bitkisel süt ürünleri içerenlerde bulundu. Çiğ ıspanak, özellikle uzun süren zaman dilimlerinde pişirildiğinde daha düşük miktarda lutein gösterdi. Çiğ ıspanak tüketmek için daha fazla neden ıspanak konusuna değindiğimizde, çiğ olarak tüketmenin yüksek C vitamini içeriğini korumanın iyi bir yolu olduğunu söyleyebiliriz. Çiğ ıspanak ayrıca pişmiş ıspanaktan daha az kaloriye sahip olmakla beraber bu da pişirme sırasında büyük ölçüde kaybedilen folat besin değerlerini korumasını sağlar. Ispanakları çiğ yemenin bir başka avantajı da damak tadımızla ilgilidir. Çıtır çıtır olan dokusunu korumak için onları salatalarda veya garnitürlerde kullanmak salatamıza lezzet katar. Ispanak yemenin faydaları birinci. Beyninizi korur. Ispanağın potasyum, folat gibi çeşitli bileşenleri ve çeşitli antioksidanları içermesi nedeniyle düzenli olarak tüketen kişilere nörolojik faydalar sağlar. Nöroloji bilimine göre folik asit içeren besinler Alzheimer hastalığına yakalanma riskini azaltır. Bu nedenle ıspanak, nöronal veya bilişsel gerileme riski yüksek olan insanlar için çok iyi bir seçenektir. İkinci. Kan basıncını düzenler. Ispanakta bulunan potasyum oranı yüksekken, sodyum oranı düşüktür. Bu mineral bileşimi, potasyum kan basıncını düzenlemeye yardımcı olurken sodyum yükselttiğinden yüksek tansiyonu olan hastalar için bir avantajdır. Üçüncü. Kanserle savaşan bir besindir. Ispanak, çeşitli kanser türlerinin tedavisinde ve önlenmesinde umut vaat eden birkaç önemli bileşen içerir. Ispanağın içerdiği folik asit, tokoferol ve klorofilin gibi farklı değerler, bu hastalığa karşı mücadele etmede faydalı olan organizmaların güçlenmesine yardımcı olur. Dördüncü. Kemiklerinizi güçlendirir. Ispanak, yüksek düzeyde K vitaminine sahip olması nedeniyle kemik dokusundaki kalsiyumu tutmaya çalışır ve sonradan mineralize olacak matriksi üretir. Bunun dışında manganez, bakır, magnezyum, çinko ve fosfor gibi diğer mineraller de güçlü kemikler oluşturmaya yardımcı olur.
Bu vitamin değeri, herhangi bir kişide oluşacak osteoporoz gelişimini yavaşlatır. Bu mineraller aynı zamanda sağlıklı diş ve tırnakların korunması için de gereklidir. beşinci. Kaslarınızı güçlendirir. C sıfır Q on faktörü adı verilen bir ıspanak bileşeni, aynı zamanda bir antioksidandır, kasların güçlenmesinde önemli rol oynar. Özellikle vücudun her yerine sürekli kan pompalayan kalp kaslarında göz ardı edilemeyecek bir öneme sahiptir. Son olarak, oksalat içeren bir besin olması nedeniyle artrit, gut, osteoartrit ve böbrek, kolik rahatsızlığı olanlar tarafından kaçınılması gereken bir besin olduğunu hatırlatıyoruz. Bu rahatsızlıkları olmayan biriyseniz, sorunsuz bir şekilde ıspanağın tadını çıkarabilirsiniz.